Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şöyle kutucumuza gelen yeni kutulara çok güzel bir mum yaptım. Şöyle bir mika kutu. Eminönü'nde çok <laughs> zor şartlarda bir çekim yaptım bugün. E, çünkü artık balkonumda olmadığım için, Ankara'da olduğum için balkonu doldurmuşlar. <laughs> Evet, burayı depo gibi kullanıyorlar. Herkes bir şeyler doldurmuş. O yüzden benim zavallı balkonum iş göremez hale gelmiş. Şimdi şöyle kutular gelmiş kutucumuza. Mika çok güzel, boyu falan da çok güzel. Şöyle kapaklı. Şöyle önüne etiket yapıştırdım. Sonra o etiket belli olsun diye şöyle içine mum döktüm. Şimdi şu etiketi göstereceğim şöyle bir yakından size. Bu altın rengi, gümüş rengi de var. Bu etiketler elli kuruş, Şubat iki bin yirmi bir itibarı şu an içimde öyle. Zaten bir senedir falan böyle galiba. Daha önce de paylaşmıştım. Şöyle çok güzel altın yaldız parlıyor şeffaf etiket arkadaşlar. Videoda da yapıştırıyoruz, göreceksiniz. Şöyle bir tane daha sıcacık mum döktüm. Ee, onun üzerine yapıştırdım. Şöyle keselim mumun fitilini de. Evet, daha hala tam kurumadı ama ben dayanamadım. Göstermek istedim. Şöyle etiketini de üstüne, etiket, etiketini de üstüne yapıştırdım. Şöyle altın yaldız videoda çok belli olmuyor ama şöyle kapağı var. Kapatmak istemiyorum şimdi çünkü mum daha çok sıcak. Elim şu an sıcacık. Buhar yapsın ya da donması geciksin istemiyorum. O yüzden şimdi kapağını açıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Buraya istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi buna birlikte mum yapacağız videoda. Bir tane de şöyle yaptım. Normal mumu döktüm. Önüne hiçbir şey yapıştırmadım, etiket falan. Üzerine de şu yeni aldığım, Akan Baharat'tan aldığım güllerden koydum. Şöyle kesiyorum. Ay, daha olmamış. Bakın şöyle bastırınca daha yumuşak mum.
Ay ne kadar güzel olmuş.
Ay, teşekkür ederim. Bunu böyle yaptım, ee, içine.
Çok tatlı.
Zaten videoda göreceksiniz. Fakat bu çok şık oldu.
Çok güzel olmuş.
Yani daha tam kurumadığı için mumun rengi hala böyle bir şeffafımsı ama kuruduğu zaman çok çok güzel olacak. Tabii ki ben dayanamadım. Hemen çektim. Etiketleri de gösterdim arkadaşlar. Ee, videoda fitili nereden aldığımı da gösterdim. Fitilleri kimyacımızdan aldım. Şöyle aslında opak parafin kullandım. İsterdim ki bu üründe soya kullanayım ama soyam yoktu şu anda. Hepsi Ankara'da kaldı. Gidip almadım. Hemen apar topar balkonda size çekeyim dedim. O zaman ne yapıyoruz? Hala abone olmayanlar varsa şöyle hemen iki saniyenizi ayırıp abone ol butonuna tıklıyoruz. Videolarımdan çabucak haberdar olmak için de arkadaşlar zili açmayı unutmayalım. Hadi o zaman yapalım. Şimdi bunu içeride kettle var, onun üzerine koyacağım erisin diye. Mumumuz erirken ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şöyle kutumuza Şundan yapıştıracağız. Ben bunları böyle hazır aldım. Kimyacınız Eminönü'nden. Aşağıya Instagram adreslerini yazıyorum. Şöyle bunların ahşapları da var. Çok güzel ama kalmamıştı. O yüzden ben bunları aldım şimdilik. Şöyle hazır çıt çıtı üzerinde. Oh mis. Şöyle mumumuza daldırıp bardağımızın ortasına şöyle tutuyoruz, bekliyoruz. Üzerine biraz daha biraz daha ekleyeceğim ben şimdi. Ne olur ne olmaz diye. Ay yapamadım. Şöyle. Evet, bekleyeceğim kuruyana kadar. Ve çok az bir şey döküyorum. Biraz daha dökelim. Şu ucu şöyle dökmeye, yavaş yavaş dökmeye müsait bir şeyle yaparsak çok daha başarılı oluyoruz efendim. Şimdi bunlar bu şekilde donsun. Donduktan sonra devam edelim. Şimdi bir miktar dondu bu. O yüzden artık üzerine dökeceğim rahatça. Ve merak ediyorum kolonya sıkınca şu köpükler gidecek mi? Evet. Şöyle. Evet, şimdi bunun donmasını bekleyeceğiz. Bunu alıyoruz arkaya. Artık dokunmuyoruz. Şimdi buna gelelim. Artık buna cila diyoruz. Cila katı. Yavaşça döküyoruz. Hemen diğerine de yapalım. Çünkü o da dondu. Çok yavaş. Gördüğünüz gibi o köpükler, o kötülükler hep gitti. O son cila katı dediğimiz katı attığımız zaman çok pürüzsüz, güzel bir görünümü oldu şöyle. Şimdi buna biraz çiçek atmak istiyorum. Merak ediyorum attığım zaman içine düşecek mi? Şöyle bir tane deneyeceğim. Aslında dibe çökmüyor ama yüzüyorlar. <laughs> Çok fitile yakın olsun istemiyorum. O yüzden şöyle azıcık çekeceğim onu. Çeki bakayım oradan. Hı. Şöyle kenarlara. Evet. Şimdi atmak gerekiyor ki hem biraz içine gömülsün hem de ama dibe çökmesin. Ama yapışsın, içine yarısı gömülsün. Şöyle güllerimin içinde yaprakları var. Dökülmüş. Onları da atmıyorum. Şöyle kenarlara dökeceğim.
Bence çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi etiketin güzelliği ortaya çıkmış oldu. Ortaya harf, isim, herhangi bir şey yapabilirsiniz. Bu etiketleri de kutucumuzdan elli kuruşa alabilirsiniz. Ya da istediğiniz bir etiketçide kendinize göre etikette yapabilirsiniz. Bunun altını ve gümüşü var. Evet, bu kadar. Sadece mumu dolduruyoruz arkadaşlar ve istediğimiz gibi süslüyoruz. Dediğim gibi bir sürü bir sürü malzeme aldım Eminönü'ne gelmişken. Ee, onlarla şimdi bir sürü bir sürü bir sürü şeyler yapacağım. Mumlar, soyamumu, parafin, jel mum, böyle değişik farklı malzemeler aldım. Değişik farklı demeyeyim de çiçekler, böcekler filan. Ee, onlarla deneyeceğim, etiketlerle deneyeceğim. Bunları da sizinle paylaşacağım. Şimdilik sadece şu kutuları göstermek istedim. Çok hoşuma gitti. Kutucumuza yeni gelmiş. Sizinle de paylaşmak istedim. Instagram'da Kutucumuz sayfasından detayları öğrenebilirsiniz. Fiyatları, e, malzemeleri, çeşitleri onların Instagram sayfasından öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz beğeni basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.